Kanka bu ne ya? Oğlum biz de ergenlikte bu nedir bilader ya? Yani bombo hiçbir şey anlatmıyor yani. Yani biz ergenliğimizde arkadaşlarımıza yaptığımız şakalar bile yani böyle bir entelektüeldi yani. Güldürürken düşündürmeye hedeflerdik. Kanka ellerim ıslak ya şu cebimden çakmağı haberi versene. Nerede lan? Bu ne lan? Ahmet ya sağa Allah'ım ne oldu lan bir de cebime bak gel gel gel. Ahmet nasıl verdim eline gördün mü? Değil mi? Oynadığımız oyunlarda bir stratejik hamleler falan vardı. Yani akılcıydık, sağduyuluyduk. Yani birbirimizin sınırları vardı asla onları ihlal etmezdik. <laughs> tutun lan şu puşlu tutun, tutun. Sağ... <laughs> sok, sok. Kaçmasın, kalkma, tutun. Kaçmasın, tutun. Sok. Kanka beni tuvalete götürür müsün? Tabii kanka, tabii tabii tabii. O kadar sıkatladık yani. Kanka bıçakladık diye kızmıyorum değil mi lan? Yok canım, her gün dua ediyorum. <gülüyor> <gülüyor>